Kanalımızın adı Devamlı Oyuncu. Bakın devamlı değil, devamlı.
Devamlı birleşik boşluk <laughs> yok.
Herkese merhaba dostlarım, ben Fatih.
Ben Furkan. Bizimle Five Nights Freddy 2 oynuyorsunuz.
Five Nights
Açıklamayı Fatih yapacakmış.
New Game'den başlayalım ya. Evet. Ya ikinci gece geçilmiyor bir türlü. Ben anlamadım. Mobilde de öyle hatta. İkinci gece hiç geçilmiyor. Hatta önüne T2 gelince böyle T2 gitmiyor. Adam bakıyorum başka videolarda. Şey oldu bir kere. T2 geldi, T2 gitti, pembe T2 geldi. O gitti, Freddy geldi. O gitti, kuş geldi. O gitti, şeyden bir daha kuş geldi.
<laughs> You.
5 kişiyle sağ olsun ilk günden tanıştık. <laughs> Bir çay içtik.
Şey işte.
<laughs> Nasıldı?
Mehmet 2 falan geldi mi lan?
O tilki geliyor. Ondan sonra tilkinin bir de kız hali var.
Pembesi var. Tamam biliyorum.
Ha. Bir de kukla, o küçük kukla var böyle balon.
Hı.
O tutuyor, o da tilkiyle birlikte taşıyor, çalışıyormuş. Şeymiş böyle gidiyormuş, benim şu el fenerimin pillerini çalıyormuş piç. Ki ben buradan önüme bakamıyorum. Bazen zı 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 diye böyle gelmiyor. Abi bırak, ben sen konuşmak istemiyorum.
Hepsi burada duruyormuş.
Bak şu piç.
Bu kuklayı biliyorum. O ışıklı ışık var değil mi?
Şöyle yapacağım. İşte CTRL ile flash. Şöyle bir şey.
Tamam, başka ne var? O büyük oda.
Galiba bunları Golden Freddy böyle yapmış. Bunları parçalamış.
Allah Allah.
Önüme çıkmasını. Bura Bonnie'nin bir numaralı yeri. Burada Chucky'nin.
Chucky hangisi?
O kuş var ya, Chucky değil de bir şey diyorlar da.
Ha. Aha.
Bu şeyin sesi. Bunun.
Aha! Kanka bir dakika aç.
Ha işte bu.
O şey değil mi? Adı neydi o iskelet vardı ya.
İskelet. İskelet.
Bir şey diyor.
Böyle de kendimizi koruyoruz. Ha kanka, dediğim gibi bunların yüz tanıma özelliği varmış.
Hı.
Bizi eski katil sanıyorlarmış. O yüzden bizi şey yapıyorlarmış. Ama bir konuşma daha var. İşte bir söylenti. O da bizi iskeletor olarak görüyorlarmış. Şeysiz iskeletor.
Ha, içi iskeletor dediğimiz şey arkadaşlar, Freddy'nin içindeki bütün robotların içinde olan şey, bütün oyuncakların içinde olan robot. Üstünü çıkartılmış hali.
Şu işte.
Evet.
Bu.
Orada gördüğünüz şey.
Bunda yine galiba
Abi o iskeletin içinden çıkıyor yalnız abi.
Onu parçalamışlar.
Bunu bir söylentiye göre de şey hani yok.
Bak üçü de burada. Bunlar parça.
O şeyde değil.
Ama bu üçüncü gün geliyor ha.
Hayır hani şey bu iskelet şey için hani şey Freddy'nin içi olarak zannediliyormuş bu şey. Oyun başlar başlamaz müzik kutusunun sesi kesilince şey adı neydi? Kameraları açıp kapatıp açıp kapatıp feneri de basınca önüne karşına çıkıyormuş o şey. Öyle diyorlar.
Ne?
O iskeletin içi var ya. Hani adam gösterdi ya.
Ama önemsiz bir şey. Hatta önceden o iskeletor eklenecekmiş ona, çıkmış, çıkartmış.
Saldırıyor bayağı bildiğin saldırıyor.
Mesela buradan geldiğinde ya da Bonnie bizi son kez öldürmeye çalıştığında kameradan böyle yüz maskesini çıkartacakmış.
Kim Bonnie?
Bonnie var ya şu.
Kanka bu şeyin
Aa! Bak dediğim gibi bir numaralı yer Bonnie'nin. Saat daha 2 lan, ne oluyor? Burayı da
birinci gün geliyor mu?
tabii.
Ha bir şey söyleyeyim, bir dakika dursana. Geri aç. Oy durduk yere. Bak şu anda şeyi aç, kapalı. Açınca geliyor. Gözleri. Doldurun.
Bak bu 4'te de var. Bu ayıcı.
Parti odası falan. Ne ayak?
Bonnie nereye gitti? Aa, Bonnie buradan karşıya geçmiş.
Oo. Oğlum gizli yollar falan mı? Bunda yok değil mi?
Ay bunda öyle bir şey yok da.
O kapı kapatma olayı falan var mı?
Şu yana. Maskeyle kendimiz gizliyoruz. Kandırıyoruz yani birebir. Üçteki gibi.
Orospu çocuğu. <laughs> Oha!
2 olmuş.
Ne kadar uzun. Nereden dolduruyorsun?
Doldurmuyoruz ki. Sıçtık önümüzde.
Ne? Ne yönümüzde?
Bu ses geliyorsa bize şu anda yaklaşıyor.
Bak sen kenarlardan içeri.
Aha.
Aa, bok yedik. Kenardaki ışığı aç.
Burada dur.
Ve o kukla işte sadece.
Bekle bekle. Normalde oyun bitene kadar böyle bekleyebiliriz ama kuklayı sarmak zorundayız. Yoksa kukla öldürüyor bizi.
Ha.
Yoksa ben böyle oyunun sonuna kadar ben böyle beklerim. Kimse beni anlamaz.
Çıktı.
Lan! Bırak kekini de istemiyorum.
İlk kez ördeği gördüm lan.
Ha.
Valla. Böyle dün hani boydan gördüm ördeği ilk kez.
Orada gagası var.
Aha.
Aha. Ne var lan? Yok burada bekçi.
Bekleme. Alarm geliyor.
İnşallah yok.
Kanka şey doldur. Müzik kutusunu oradan mı dolduruyorsun?
Ha. Kameradan.
Hı.
İndir kafayı indir.
Bir dakika. Nerede bu?
Oo.
Oh! Lan! Oh shit! Oh shit!
Doldur oğlum, çok hızlı doldur. İnmiyor lan.
Oh shit!
Fuck you.
Oh! Oh! Ne zaman geleceksin?
Ne zaman geldi?
Senin.
Hala orada bekliyor piç.
Oh shit!
<laughs> Oh yeah.
Aa, oğlum sen gelene kadar ben 5 defa doldurdum. <laughs> Neredesin lan?
Neredesin aşkım? <laughs> Buradan geliyor.
Lan geleceksen gel hadi, beni korkutma. Bekle orada.
Aa piç hala orada bekliyor. Oğlum böyle durunca niye acayip gözüküyor?
Az siktir, önümüzde bir yer. Şey gelmiş. Pillerimi çalmış.
Kim?
Yine tavşan değil.
Tavşan. Mor üstüyle mi?
Ha, balon.
O tavşan.
Balon var ya.
Ana piç valla. Aa Freddy kapat.
Wow shit!
Nasıl kapatıyorsun? Yukarı doğru çekince mi fare?
Ha, fare oraya gelince direkt kendi şey otomatik.
Ha.
Kamera da öyle.
Dur.
Bak bu ses hiç gitmiyor bak. Birinci gün abi daha.
Müzik alıyor.
Bir de ikinci gün var. Üçüncü gün son gün. <laughs> Düşün artık.
Üçüncü gün sonra mı? Bunu, aa Freddy hala orada piç.
Yok, altıncı günde bitiyor yine bu da galiba. Ama Freddy ile 5 kere.
Kanka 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 kapanıyor kapanıyor. Şey doldur. Ya, son anda.
Şu anda Freddy önünde beni izliyor ha.
Evet. Farkındayım. Bu oyuncak. Aa onu sikeyim.
Lan dişçiye.
O hani bunun gagası vardı?
Ay gagası var bizi korkutmak için. Yani gagası onca sevimli gibi gözüküyor ya.
Ha, gagasını çıkartıyor.
Aa, yine bir mini game.
Harbi mi?
Böyle ara sıra mini game'ler geliyor da. Yok değil galiba.
Çalıştır çalıştır çalıştır. Aa geldi. Bak yine bu. Çocuklara yiyecek mi?
Böyle çocuklar şey yapıyor. Bak buradaki çocuğu da bir tane mor üstü geliyor.
O kim lan?
O 4'teki çocuk kanka.
O ne ki? Dörtte ne yapıyor?
4'te biz çocuğun yerine kullanıyoruz bak.
Aa o.
Arabayla geliyor.
Kim aldı? Çocuğu mu aldı?
Çocuğu öldürüyor.
Mor üstü kim lan bu? Ha versene şunlara yiyeceklerini. Oynatamıyor musun?
Yok oynanmıyor şu an.
Ha, izliyor.
Çocuğu bir şey yaptı.
Ne yaptın lan? Çocuğun boku çıktı. Şu tarafa doğru ilerlemem lazım.
Hiç hiç gitmiyor.
Aa ilerleyebiliyorsun mesela. Ana.
Böyle oluyor.
Ne alaka? Niye çıkıyor ki o?
Bu niye oynattı ki beni? Neyse. <clears throat> Continue.
Continue'dan devam et. 3 kere deneme hakkımız var. 3 kere deneyeceğiz.
Niye ki 3 kere?
Abi gitmiyorsa devam etmenin bir sorunu şeyi yok yani. Devam.
Bırakalım 90 izlenme olmuş artık. <laughs> Yapalım bayağı bir.
Yani çok şükür. Sağ olun dostlar.
Ama kanalımızın adı Devamlı Oyuncu. Bakın devamlı değil, devamlı.
Devam. Birleşik. Boşluk <laughs> yok.
Ben böyle bekleyeceğim. Çünkü kameralara bakarken de enerji gidiyor.
Ya siktir et kamerası ne iş? Böyleyken CTRL yapamıyorsun.
Öyle olsaydı.
Fuck you. Çok hızlı bitiyor. Freddie'nin pillerini sikeyim. Freddie'nin pilleri. Bakın Freddy oldum ne güzel. Hepsi hala bunlar duruyor kanka.
Bak burada gagası var.
Bizim kukla başkanım.
Oğlum ilk gün lan sakin olun anasını satayım.
Abi ilk günden rahat bırakmaları lazımdı. 3'te öyleydi.
Ama 3'te en azından bir kişi vardı hani.
Ya 3'te ilk başta Freddy geliyordu. Yamuk amca.
O Freddy değilmiş kanka.
Kim o?
O başka bir şeymiş. Hatta o 4'ün son bölümünde geliyormuş bile. Hatta
Oğlum o Freddy değil mi o ayıcık o?
ha, o Freddy değilmiş.
Kim o?
İşte string bir şey mi ne diyorlarmış ona. Tam bilmiyorum.
Fighterman.
Oh saat 1 bak. Kanka bir tane adam şey yapıyor. 1 mi 2 mi ne oynuyor? Enerji 1 0 saat 5. Hadi bekliyor. Hadi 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 diyor. Adam böyle kalıyor. Şeyin suratı geliyor. Freddy'nin suratı geliyor. Babam arıyor. <laughs> Freddy'nin suratı geliyor kanka. Tam saldıracak saat 6. Ananı satayım.
Ben bakayım. Niye ki? Öyle de mi görüyor?
İnsan olduğunu anlıyorlar hani o zaman hani. Kafam böyle diyorlar.
Telefonu yanlışlıkla kapattım. Bizim dokunmatik sevmiyorum. <laughs>
Ha bir şey söyleyeceğim. Kafayı oynattı mı da mı anlıyorlar?
Yanına geldiğinde kafayı oynatıyor.
En çok tilki kanka. Tilki.
Çünkü Freddy öldüğü için ölü tane geldi.
Oğlum sus az sus.
Freddy öldüğü için mi?
Ya Freddy ölmedi ki, sus oğlum.
Freddy hala burada.
Bir tane odada var.
Anlamıyor kafa bas. Al bu birdeki.
Ama
Bu birdeki Freddy.
2'de yeni Freddy mi yapmışlar?
Hı hı.
Ha, tamir ediyorlar mı falan diyorlarmış ya.
Bu 2'nin mi 3'ün mü ne? Sonunda şey diyor böyle. Bir gazete ilanı geliyor biz çeki aldığımızda arkadan. Deniyor ki bütün robotlar aniden bozuldu ve bir sonraki zamanda, zaman pek bilmiyorum da birkaç hafta sonra yeni Freddy ile başka bir dükkanda dükkan açılacağı duyuluyor işte.
Sen de oraya mı?
Aha, üçün
Piçlik ya.
sonunda dükkan yanıyormuş.
Oo.
Sadece iki ruh kalıyormuş. Bütün ruh.
Kanka.
Bu bugüne kadar hiç bana saldırmadı bak. Bir iki defa saldırdı.
Burada CTRL'ye basar mısın? Yok ki.
Ne? On kutudan çıkıyor.
Burada yok hacı. Robot kutudan mı çıkıyor? Hayır robot şey. Ha, gelir mi piç?
Evet bak. Bu şu kutudan çıkıyor.
Hayır kukla. Kukla nereden çıkıyor?
Şu kutu.
Ha.
Ama tilkinin nereden geldiği hala bilmiyorum. Tilkinin yeri yok.
<laughs>
Adam bak.
Bonnie sağdan geliyorsun. Her iddiasına girerim. <laughs> Her iddiasına girerim.
Hep oradan giriyor lan piç.
Sen ibnesin oğlum. İbneler kralı. Hazırsan gelirken senin gelmen uzun sürer. Saat 3 olmuş. Vay. Sen bekle burada, olur mu?
Hala orada duruyor lan. Ha o ineğin içinden çıkıyor ama. O inek kimin mi?
Ne ineği?
O şey var ya, iskelet için. Ha bu dış iskelet var ya. İçinden, ineğin içinden fırlamış.
Ne ineği? Ne alaka?
Ha o şey doldur yine. Bak bakayım bir orada mıymış bizim pezevenk.
Cam.
Sen bekle burada. Ben burada bekler giderim.
Gideceğim gideceğim, dağlara taşlara çıkacağım gideceğim.
Ay bir soru da aynı şeymiş. 3'teki o bize saldıranın neden o hale geldi? O da bir şeymiş.
Ne? Neyi?
3'teki. Var ya 3'teki. Freddy dediğimiz.
Tamam.
O ne, nasıl o hale?
Aha ördek başkan orada.
İşte kafayı oynattı.
Bizim pilleri görüyor musun hiç? O bizim pilleri çalıyor mu? Aman akıllı.
O balon var. O zaten saldıramıyormuş da bir de hello diyerek
Aha aha aha. Ördek orada. Nana yedik. Kukla gelecek. Kırmızı.
kusura bakma seni siklemiyorum.
Aha geliyor.
Son anda. Son anda takmışım var ya.
Ördek hala orada. Sikeceğim. İçeride kim var lan?
Kimse?
Niye bir şey mi? Olacak mı?
Yok. Su geliyor ama altta otopark var ya.
Ha. Ya işte arkadaşlar.
Ya siktir git ya.
Fuck you!
Amına koyayım. İkinci günde Bonnie geliyor. Üçüncü günde de şey geliyor. Bonnie'nin o büyük hali yüzsüz bir şey böyle. O da tam önüne geliyor. Masanın önüne sana bakıyor böyle.
Ama
Kanka kanka. Şey doldur sen. Bizim John'u.
Tamam o zaman biz de böyle geçirir gideriz, hadi bakalım. İster git ister gitme. Şey.
an geliyor.
Ne alaka?
Şimdi geliyor şimdi.
Ne alaka oğlum, o pervanenin şeyi ya.
Oğlum bu da bizi korkutmaya çalışıyor.
Dadam!
Chucky'den öleceğiz ben biliyorum da.
Belki.
Bence Türkiye.
Şu telefonu bırakayım, elinden fırlarsa var.
<laughs>
<laughs> Bir koyuyorum camdan uçtu.
Hayır.
Bir bokun sesi geliyor ama var ya. Nefes almasına bak adam.
Maske içinde şey olmuyor ya.
Ciğerleri ne kadar büyük. <laughs> Okla sen mi çıkacaksın? Gel lan buraya.
Var ya kesin şu anda bizi izliyor var ya.
Olabilir.
Sıçtık. Wow! <laughs>
Oley! Oğlum bu 6 olması lazım değil mi? Fuck! Fuck!
Oh ben dedim.
Ben abimden korktum. Ha birden geldi falan bağırıyorlar, bitmiyor.
Oley! <laughs>
Saat 5'te tam geliyor sanıyorum.
Kanka 6'ya 1 saniye kala. <laughs> Tam sevinmeye başlıyoruz. Ördek çıkıyor.
Ya şey oğlum, bir tane çizgi film yapmışlar kanka. Adam bakıyor maskeyi takıyor takıyor, bütün full sülale gelmiş önüne.
Ya mutekalı kapat ya.
Kanka önüne full sülale gelmiş. Tam adam bekliyor bekliyor, saat 5 bekliyor böyle adam. En sonunda bir anda ekrana 6 yazısı geliyor kanka. Adam maskeyi çıkartıyor, yere fırladı. Seviniyor, meğerse kart tutmuşlar önünde. Böyle bakıyorlar buna.
<laughs>
<laughs>
Oldu şimdi. Abi bu çok hızlı bitiyor ama ya.
Bir dakika bir bakayım, izleyen var mı hiç? Vay bir kişi.
Kim izliyor çok merak ediyorum.
<clears throat> Neyse.
Bakabiliyor muyuz?
<laughs> Yok.
Durdurabiliyor musun burada oyunu?
Oyun durdurulmuyor. İşte bu da oyunun en kötü yanlardan biri. Tam Freddy dalarken mesela oyunu durdurmak.
Bekleyelim, burada 6 olacak. Saat 9 gece 12. Bu adam sabahları doymuyordu. Bu piç var ya korkudan.
Yok zaten geceden sabaha kadar bekleyeceğiz. Sabahları da şey oluyor işte, kontrol kapanıyor ya.
Dün şey çıkmadı. O yine oyun şeyi, adam öldürmek oyunu. Hep aynı şey mi oynuyor?
O 3'te oluyor. Bunda çok az oluyor.
Hep buradan başlıyor size.
Bundan nefret ediyorum. Bununla Bonnie bak.
Pezevenkler.
Oğlum tutmayalım, ne olur ne olmaz, şimdi daha çabuk gelir de ışığı tutunca.
Var mı öyle mi?
Yani sonuçta hani geldiğimizi anlar.
Pezevenk. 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 Anam da öyle diyordu. Adamın nefesi.
Bir de şurada benim ayıcık.
Ok. Lan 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 lan. Geceleri yatmaya mı korkuyorsun Fatih'cim?
Bonnie.
Hadi. Oğlum gelirse o yine tavşan gelir biliyor musun?
Ah. Abi ilk tavşan gidiyor, millet de onun peşine takılıyor yoksa.
Yine aynı yerde bu pezevenk.
Tavşan bir şeyden
<laughs> Senin beynini sikerim bak. Amına kodum yürü git.
korktuğum için.
Oğlum sus. Şu kemlere bak. Kameralara bak. 5, 6.
Ya genellikle en çok hareket eden Bonnie ile Tilki mesela bak ikinci güne geçtik ya. Tek.
Abi aa şey yok. Geç. Döndürmüyor ki ama.
Oğlum. O saldırmıyor da. Yine bir şeyler falan yapıyor.
Yok hayır hani çalmak için gelmiş.
Aha.
Yok. Kim ses attı? Birisi ses attı.
Kukla attı da ses. Aa bak burada.
Ne? Aha.
Az siktir.
O ne lan? Tilki de orada. Ben tutunayım.
Ne abi?
Buraya sikime değil.
<laughs>
Tutunuyorum. Tutunuyorum. Aaaa! Boyu koptu.
Selamun aleyküm.
Keserdi neresi neresi siker.
Bir keresinde 3 kişiyle karşıma çıktı. Üçü arka arkaya beni bekliyor. Önce ben sikeceğim oğlum filan.
Ne? Ama bu ördek gelmez. Bu ördek ne demek? Orada bekliyor bizi korkutacak.
Bir kere saldırdı o.
Ne zaman? Birinci bölümde, birinci günde mi sen?
Ha, o saldırmıştı ya birinci.
Aha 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 bir şey oldu. Dada. Yine pezevenk geldi.
Bir tek bu bunu yapıyor ha. Bir tek bu animatronik.
Allah Allah.
Hani öyle gözümüze bakıyor.
Tilki saldırdı.
Ben demiştim.
Oğlum ben daha seni kamerada görmedim. Bir yerde şey tik.
Aa bu ne böyle, ne göz?
Bu böyle hani.
Ama Freddy gösteriyor. Sen Freddy'sin.
Freddy bakmıyor ki normalde. Hani Freddy bakıyor. La Freddy sen orada değil misin lan? <laughs> Bakıyor. Yok lan bakayım şuna filan.
Tilki şerefsiz ya. Vallahi billahi şerefsiz.
Furkan abi. Furkan abi.
Çok akıllı.
Şşş, ne?
Ben demiştim. Tilki saldıracak dedim ya.
Aferin sana.
Çok doğru. Çok doğru.
Saat 12. Da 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 da.
Öyle dedim.
Biz oyunu haftalarca oynayalım. Çocuk bir iki video seyretsin. Şey olsun. Çok doğru ya. Oynayan mı daha iyi bilir yoksa izleyen mi?
Oynayan mı daha iyi bilir, oynatan mı? Bence oynatan daha iyi. Çünkü oyunu yapıyor.
Bir tane böyle yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Hiçbir bok olmuyor ama.
Hayır, adam böyle yapıyor. Bir ona bir ona bir ona hemen böyle sağa sola bakıyor hemen.
Şimdi.
Böyle yapıyor. Hep böyle yapıyor.
Bu oyunu PlayStation'da olsa daha kolay olurdu.
Ha ondan.
Mesela şu tuş direkt şey olurdu. Yana dönme falan.
Yok, analogla sağ sola oynatırlardı.
Hı hı.
Şey, üst taraftaki tuşlar birisi kamerayı açardı, birisi bunu oynatırdı.
Bu şeylerle de oluyor.
Analogla da bunları oynatırlardı, o kadar.
Ama karışırdı.
Baksana kanka, tilki de vardı orada. Bak aç burayı, gördün mü?
Saat
Tilkinin yüzünü niye öyle yapmışlarsa oraya. Oğlum tilki 3'te turuncu değil mi?
3 yok. 3'te yok.
3'te tilki değil mi? 4'te, 3'te tilki.
3'te bir tek şey var ya oğlum. O Freddy'yi zannettiğimiz.
Bir tek o mu geliyor?
Oğlum 3 3 bilmiyor musun?
Alo.
Click hold.
Fatih.
Hı. Canlı yayındayım o. Saat kaç ki?
Arkadaşlar canlı yayınımızı bitirmek zorundayız. Emir geldi annemden.
Evet, görüşürüz o zaman.
Devamını inşallah çekeriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.